Yat yeter artık, asker ettiniz beni. Herkes yatsın, hadi iyi geceler. Ah ne yapsam ne yapsam kurtulabilsem, ne yapsam gönlümü avutabilsem, kendimi Zeus unuttum unutul. Şşt, lan şşt. Ne yapıyorsun orada salak ana? Unutuldu da bir seni benim gibi unutabilsem. Hiç olmazsa yılda bir gün kavuşabilsem. Allah rahatlık versin yavrularım. Şşş, yakışıklı. Sabah hastaneye gideceğiz, tamam mı gülüm? Ağzının içinde yara var şöyle şey nerede çıktıysa yemeği yerken fark ettim. Bir götüreyim de baktırayım çocuğu.